Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz buyurdu ki La akile müttekiyen. Ben yaslanarak yemek yemem. Şimdi adam ne yapıyor? Yaslanıyor böyle. Hem yatıyor hem yemek yiyor. Halbuki ne buyurdu Resulullah? Kul gibi, köle gibi otururum, kul gibi yemek yerim. Yani nasıl? Bir dizini, dizinin birini şöyle, evet diyelim, dizinin birini yere koydu, diğer dizini de böyle havaya dikerdi. Yani şöyle göstermiş olayım ben size. Şöyle kardeşlerim. Şimdi bakın, bir dizim dizüstü oturdum. Sağ dizim ise havada. Karnını da şöyle yaslardı Peygamber Efendimiz. Sağ dizi diker, karnını da hafiften yaslardı. Neden yaslardı karnını? Midesinin bir kısmı, karnının bir kısmı o yasladığı yer boş kalsın ki yemekten kalkınca rahat nefes alınabilsin diye. Ne kadar inceliğe dikkat ederdi Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem.